Yazdı.
Tamam.
Evet.
Şöyle Hacı abi, Resul Efendimizin şeyi gözüksün, şöyle gel de.
Gel.
O kardeş, kardeşler buranın hasretiyle yanan adamlar. Tamam. Şimdi kimler var bak. İsimlerini bizzat sayayım sana. Beni az çekeceğim. Arka taraf şöyle çok görünüyor. Evet. Ben de görmüyorum ki konuştuklarım duyulsun.
Tamam tamam.
Başta Bilal Usta. Ondan sonra onun yanında e, hocam. Hocam.
Hı hı.
Ondan sonra Şaban, Aslı, Hasan, Selami, efendim şöyle Cengiz abi, Cengiz abi çocukları.
Evet.
Efendim geç bu vatandaşlar güzel oldu.
Hacı Mustafa yok mu?
Hacı Mustafa'ya daha gelmedi.
<laughs>
Ondan sonra bu, orada bir grup var yani sürekli.
He.
Orada bir şeyci kardeş var, kıvırcık saçlı komiserim. Ticaret odasında bir arkadaşım var. İsimleri çoğunu hatırlayamıyorum. Yakup Hoca özellikle emanet etti. Yakup Hoca sana çok özel dua ettik. İnan. Çok kısa zamanda inşallah gelirsin. Çocuklarınla beraber. Öyle bir ahdim var biliyorum. Efendime söyleyeyim. Sana ayrıca video çekip göndermek isterdim ama kameramanım da iş yok. Anca bu kadar yapabileceğiz. Hepsini toplayıp göndereceğiz. Ee, inşallah en kısa zamanda gelirsin. Bilal Ustam zaten öyle. Hasan. Oradaki bir oymağımız var efendim. Şaban Ejder. Şaban Ejder'e de çok selam ediyorum. Şaban Karslı'ya. Kepçeci bizi öldürmez değil mi?
Yok.
Başka kimi diyeyim ki ismen böyle çok dua isteyen arkadaşlar vardı. O mahallede böyle yani.
İsmi kesilmiş, nesli tükenmiş. <laughs>
Evet.
Doğan Özdemir unuttu la.
Doğan abi, Doğan abiye de özel dua.
Doğan Özdemir'i unuttun la.
Doğan abi her sefer dua ederim de o kaldı, gelemez gayrı herhalde.
Çok. Etme la. Yazık, gelsin ya, gelsin ya.
Ama gelir gelir, yok gelsin gelsin.
Her ne kadar da olsa yani Doğan, Öz, e, Doğan Özdemir iyi adam da işte nefsine çok uyduğu için maalesef.
Tamam. Gelsin. Eski ahbap. Gelsin. Oğlandan coştu diyor ha.
E, evet.
Neyse kapat bakalım.
Nereden kapanıyor?
Hayır hayır.
<laughs> Aynı yerden mi?
<laughs> He.